Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına güzeller güzeli kızlarım menekşelerimle geldim arkadaşlar. Rengarenk bu şekilde yapraktan ürettiğim menekşelerim gördüğünüz gibi hepsi çiçek açmaya başladı arkadaşlar. Benim bu güzel kızlarım, ben hepsini yapraktan ürettim arkadaşlar. Bir yandan da üretmeye devam ediyorum yapraktan. Gördüğünüz gibi bugün şöyle sizlere menekşelerimle geldim. Menekşe bakımından bahsedeceğim arkadaşlar. Menekşeme kür uygulayacağım. Bu uyguladığımız kürü hele hele şimdi tam böyle sıcakların bastırdığı bir zamanda ya arkadaşlar. Ve birçok arkadaşımız da tatile gitme planları yapıyor. Onlar için bu video tam bir kaçınılmaz arkadaşlar. O yüzden beni videomun sonuna kadar izlerseniz püf noktalarını da anlamış olursunuz. Bu yapacağımız uygulamayı tüm çiçeklere yapalım arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçmeden önce ben şöyle yapraktan ürettiğim menekşelerimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Çok güzel bir şekilde ilerliyor benim bu güzel kızlarım. Bakın bir saksıda iki tane vermiş arkadaşlar. Oysa bu bir taneydi. Aslında arkadaşlar ben bir yapraktan ektim. Bu bir yapraktan bakın ilkin bu çıktı. Bu şekilde çoğaldı. Yani bir yapraktan 5-6 tane yavru verdi. Bir menekşenin yaprağından arkadaşlar. Menekşenin yaprağını nasıl ekiyorum? Yani menekşeyi nasıl çoğaltıyorum? Onu da şöyle sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi ben köklendirmeden direkt hemen bu şekilde toprağa ektim arkadaşlar. Ve 2 ay sürecinde bu şekilde yavru verdi. Nasıl suluyorum, nasıl bakıyorum yapraktan ektiğim menekşeyi arkadaşlar. Direkt bu şekilde toprağa ekiyorum. Ektikten sonra hafif nemlendiriyorum. Ve ondan sonra da toprağa kurudukça su veriyorum arkadaşlar. Özel bir bakım yapmadım. Önceleri şöyle sera şekli falan yapıyordum. Saklama kutularına koyuyordum. 20 gün böyle onun içinde falan duruyordum. Meğersem hiç gerek yokmuş arkadaşlar. Bakın 2 ayda bu şekilde köklendi. Sadece direkt toprağa ektim. Bu 2 ayda köklendi arkadaşlar. Bakın bu da 2 ayda köklendi. Toprak seçimi de pek fark etmiyor. Bakın gördüğünüz gibi bu sera toprağı 2 ayda aynı şekilde köklendi. Bu bahçe toprağı arkadaşlar, elimde toprak yoktu. O zaman bu şekilde perlit karıştırdım içine hava alması için. Bakın gördüğünüz gibi bebek verdi. Sadece şuna dikkat edelim. Yapraktan menekşe üretirken arkadaşlar ben bunları ilkbaharın yani Nisan veyahut da Mayıs gibi ektim arkadaşlar. Ve çabuk bu şekilde tuttu. Bakın sağlam, gördüğünüz gibi yapraklar sağlam. Bunu da geçen haftalarda ektim. Malum havalar sıcakken ektim arkadaşlar. Tuttu ama bakın bu şekilde, bu da pembe bunun rengi. Tuttu ama bu şekilde ağzını yüzünü saldı arkadaşlar ama tuttu. Çünkü ekeli bayağı bir 3 hafta 1 ay falan oluyor. Eğer tutmasaydı çürürdü şimdi.
Tuttu. Havalar çok sıcak geçtiği için bu şekilde yumuşak duruyor arkadaşlar. Olsun, benim için tuttu ya. Bu nasıl olsa kışa yavru verir arkadaşlar. Evet, şöyle onun yanında diğer şöyle bebek menekşelerimi de göstereyim. Bunlar asıl bebek bunlar. Annesinin kuzuları arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın minik pet bardağı ekmiştim, bu şekilde tuttu. Benim bu tatlı kızlarıma bir bakar mısınız? Şu minnoş kızlarıma bir maşallah deyin arkadaşlar. Bakın bu güzel kızlarıma, bu minnoşlarıma bir maşallah deyin. Bakın bunlar da ben yapraktan ürettim. Bu sanırsam açık renk açacak arkadaşlar. Şunun rengini biliyorum. Bu pembe açacak. Bu mor açacak arkadaşlar. Bu daha önce açmıştı. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Şimdi yazın ortasında menekşenin açması doğru değil arkadaşlar. Tabii biz kür verdiğimiz için arkadaşlar, benim de bu menekşelerim de yavru olduğu için bekleyemediler, sabredemediler. Kışın yani güzün açmadılar. Hemen şimdi açtılar. Bu ilk açışı. Gördüğünüz gibi bu da ilk açışı arkadaşlar. Aslında yazın menekşe açması şöyle doğru değil. Şimdi eğer yazın menekşeleriniz açar ise kışın düzgün açmaz arkadaşlar. Yani açar da cansız olur. Hani daha çabuk geçer. Ben bunlara çiçeklerini aslında koparmam lazım ama kıyamadım. Biraz daha dursun. O yüzden ondan sonra koparacağım arkadaşlar. Niye derseniz kışın daha güzel çiçek açsın. Çiçekleri daha dayanıklı olsun diye arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Püf noktamıza gelelim. Bu püf noktamız ne arkadaşlar? Malum bugünlerde birçok arkadaşımız tatile gidiyor. Evlerinde çiçeği olan, benim gibi çiçeği olan arkadaşlarıma bir püf nokta arkadaşlar. Her çiçeğinizin arasına 5-6 saksının arasına arkadaşlar. Bu şekilde ya bir bardağa su koyun veyahut da bir kavanoza su koyun. İçine de böyle bu şekilde bir tane limonu dilimleyin atın arkadaşlar. Bu çiçeklerimizi sulayın. Suladıktan sonra da bu şekilde aralarına böyle bir bardak su koyun. Ve tatilde bir hafta gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz. Giderken sulayacaksınız. Arasına da bu şekilde bir bardak su koyduğunuz zaman arkadaşlar bu su buhar yapacak, çiçeklerimizi besleyecek, çiçeklerimizi nemli tutacak. Hani suluyorsunuz ya, sulayıp da gideceksiniz ya tatile. Bu bardakta su olduğu için bu buhar ve nem yaptığı için çiçeklerimizin toprağının kurumasını geciktirecek. Ve aynı zamanda da limonlu bir su olduğu için arkadaşlar çiçeğimizi yapraklarını besleyecek arkadaşlar. Bunu her çiçeğimizin arasına koyalım. Bakın her çiçeğimizin arasına dediğim, yani ben bu şekilde, benim burada 8-10 tane menekşem var arkadaşlar. Mesela diyelim ki bu şekilde 8-10 tane saksının arasına bu şekilde bir kavanoz veyahut da bir bardak su koyun. İçine bir tane limonu, bir dilim limonu bu şekilde dilimleyin atın arkadaşlar. Bir hafta siz gelene kadar topraklarını ve yapraklarını nemli tutar. Bakın böyle saksıların arasında duracak. Ve çiçeklerinizi besler arkadaşlar. Oluşan buhardan dolayı. Şu günlerde çünkü havalar çok çok aşırı sıcak. Sizlere bir de püf nokta söyleyeyim. Bu sıcaklarda arkadaşlar çiçeklerinizi sakın gündüz sulamayın. Veyahut da akşam üzeri sulamayın. Gece sulayın arkadaşlar. Ya da sabah ezanı o aralar sulayın.
Niye gece sulayın diyorum? Gündüzün sıcaklığı saksılarda ve toprakta hala devam ettiği için akşam üzeri veyahut da ikindi sularsanız çiçeklerinizin kökleri yanabilir. Çiçeklerinizi kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Ben çiçeklerimi gece sulayacağım. Birazdan sulayacağım arkadaşlar. Gece sulayın. Böyle 11'den sonra 12 gibi falan sulayın arkadaşlar. Çünkü şu ara havalar çok aşırı derece sıcak gidiyor. Çiçeklerinizi kaybetme riskiniz büyük. Bakın bir de şöyle göstereyim. Benim bu kızım daha önce açıyordu. Şöyle deve boynu hastalığı oldu arkadaşlar. Kök çürümesi oldu. Ben oralarını temizledim. Temizledikten sonra bakın bunu da sizlere anlatayım. Hatta şuralarında da kalmış hasar. Temizledikten sonra bu şekilde suya koydum. Arada bir suyunu değiştiriyorum ve köklendi arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi yeniden kök verdi. Bu şekilde duruyor suda. Hani deve boynu hastalığı veyahut da kök çürüme hastalığı olursa çiçeklerinizde, özellikle menekşelerinizde bu şekilde kökünü temizleyip tekrar suda köklendirebilirsiniz arkadaşlar. Onu da bahsetmiş olayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bugün sizlere menekşelerimin arasını nemlendirmek için limonlu su koydum arkadaşlar. Bunu evdeki tüm çiçeklerime yapacağım. Çünkü hava çok çok sıcak. Ben evde olduğum halde çiçekleri hani nemli ve daha bakımlı olmasını ve daha yapraklarının canlı olması için arkadaşlar bu şekilde çiçeklerimin arasına birer bardak su koyacağım. İçine de bir tane limonu dilimleyip atacağım. Hem çiçeklerimizin nemli olmasını sağlayacak hem de yapraklarını besleyecek arkadaşlar. Buradaki gelen buharla çiçeklerimizin yaprakları besleyecek. Mesela şöyle diyeyim sizlere, şöyle bir aralık açayım. Şöyle direkt menekşelerimin ortasına koyacağım arkadaşlar. Kenarına değil. Şöyle bir bu güzel kızımı da çekeyim. Bakın mesela bu şekilde. Masama bu şekilde koyacağım menekşelerimin arasına. O suyun buharıyla arkadaşlar çiçeklerimiz beslenecek ve toprağının biraz daha kurumasını geciktirecek. Bunu tatile giderken mutlaka çiçeklerinizin arasına bu şekilde bir bardak limonlu suyu koyun. Hatta içine varsa bir tane çubuk tarçın da atarsanız çok çok güzel olur arkadaşlar. Hem hoş koku etrafına hoş koku da verir arkadaşlar. Limonla birlikte hem de çiçeklerinizi bu buharla beslenir. Bir de şöyle bakın, benim burada bir güzel kırmızı kızım var. Bu güzel kızımı da ben yapraktan ürettim arkadaşlar. Bakın mor gibi, şöyle nasıl diyeyim, kırmızı da değil. Öyle güzel hoş tatlı bir rengi var ki benim çok hoşuma gidiyor. İnşallah bunu ileriki zamanlarda büyüdüğü zaman çoğaltacağım arkadaşlar. Bu güzel kızımı da. Menekşelerimizi nasıl suluyorum bir de ondan bahsedeyim arkadaşlar. Menekşelerimi şöyle Şimdi hava sıcak olduğu için hani suya da çok ihtiyaç duyduğu için genellikle şöyle alttan suluyorum. Yani bir leğene su dolduruyorum. O suyu doldurduktan sonra bu şekilde batırıyorum. 5 dakika durdurup çıkartıyorum. Çok da fazla durdurmayın arkadaşlar. Kök çürümesinden çiçeklerinizi kaybedebilirsiniz. 5 dakika hatta 3-4 dakika durdurmanız yeterdir. Leğene suyu doldurun. Şuraya kadar leğene suyu doldurun. 3-4 dakika durdurun. Çıkarın. Hani kök çürümesi olmasın. Ben bu şekilde suluyorum menekşelerimi. Bu güzel kızlarımı. Evet, bugün sizlere şöyle çiçeklerimizin arasına bu şekilde koyabileceğim size çiçeklerimizi besleyecek bir püf noktadan bahsettim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle hepinize bol menekşeli günler diliyorum.